çalışma usulü raporlama sistemidir ve denetim sistemidir.
Evet. Hı hı.
Düzenli aralıklarla zaten devletlerin insan hakları karneleri yayınlanır. Demin Melike Hanım'ın bahsettiği gibi periyodik gözden geçirme dediğimiz UPR raporları 4,5 yılda bir devlet aleyhine veya lehine sunulur komisyonlara. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in şöyle bir fonksiyonu vardır. Kamuoyu baskısı oluşturma ve siyasi baskı oluşturma gibi bir fonksiyonu vardır.
Hmm.
Tabii uluslararası anlamda ve devletler arasında bir devletin hukuki itibarı çok önemli olduğu için devletler buna riayet etmeye, ekseri olarak riayet etmeye çalışırlar. Yani Birleşmiş Milletler'in siz de bahsetmiştiniz, temel amacı ve bireysel sözleşmeden doğan bireysel başvuru komisyonlarının temel amacı bu ihlali dünyaya ve kamuoyuna duyurmak ve devletin bunu tekrar yapmasını önlemektir.
Peki hani bu noktada şimdi tamam her ne kadar şu anda hani yaptırım yok desek de hani görünmeyen bir şey var. Yani arkada görünmeyen bir yaptırım gibi hani bir güç var. Bu noktada şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani Birleşmiş Milletler'in yaptırım gücü mesela ne kadar etkili? Şimdi son dönemlerde de biz biliyoruz. Özellikle mesela Türkiye ile ilgili hani